Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç çekiyoruz. Ebeyi belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. Hadi başlayalım. Taş kağıt makas. Ben yani biz ikimiz kaldık. Sen birinci olacaksın. Taş kağıt makas. Ben ikinci sen üçüncü. Hadi.
Kim yumuyor şimdi? Ben mi?
Nisan yumuyor.
Aa.
Sonra ben olacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Saklanın.
Sekiz, ama, geç, geç, benim.
Sobelendik.
Tabelancı kedi. Ya buldum seni.
Görkem buldu seni buldu.
Aa beni buldun mu?
En önce seni buldu.
Aa. Kapıya vurdum.
Tabelacı.
Evet.
Hadi şimdi biz ikimiz mi?
Hayır.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on evet.
Ha.
Okuldaki taktik o.
Okuldaki taktik. Evet Nisan'ı arıyor. Nisan'ın çocuk odasına bakıyor. Nisan çocuk odasına bakıyor. Koş Nisan. Sobe.
Şimdi sıra sende.
Şimdi ben mi yumuyorum? Hadi bakalım. Saklanın. 1 3 4 5 6 7 8 9 10
Olmadı.
Arıyorum. Bakıyorum nerede bunlar? Bunlar nerede? Bunlar nerede? Biri dolapta. Dolaptan çıkan Nisan. Evet. Nisan sobeledim. Sobe Nisan, sobe. Bakalım öbürü nerede? Nerede Görkem? Görkem nerede? Görkem, Görkem nerede? Görkem. Görkem.
Ve yatağın arkasında.
Aa, kaç, kaç. Git, yetişemeyeceğim.
Sobe.
Şimdi Nisa sıra sende.
Sobe, sobe.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet kızım neredeler?
Acaba nerede?
Acaba nerede?
Sobeleyemedik gene. Nisan nerede?
Baba sıra sende.
Evet.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.